Evet arkadaşlar, herkese merhaba Kütahya Gediz'den. Geçen sene badem ve ceviz ekmiştik bahçemize. Bunlarla ilgili bazı bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Geçen sene ektiğimiz fidanlarımız çok geç ekim yaptık. Bahar sonuna doğru. Fidanlarımız çok küçüktü. Belki transfer nakliye aşamasında kökleri çok fazla açıkta kaldı. Böylelikle 90 kadar ektiğimiz cevizden yaklaşık 25-30 tanesi tutmuş. 3'te 2 kaybımız var. Belki biraz daha fazla. Bu sene tutmayan fidanlarımızı tekrar yenilerini aldık. Dikiyoruz. Dikmeye devam ediyoruz. Şöyle söyleyeyim. Geçen sene aldığımız fidanlarımız göstereyim biraz da. Bu şekilde uç tarafları budanmış şekilde almıştık ve birçoğunun ucu kurumuş, tutmadığı için de kaldırdık. Bu fidanımız aşının üstünden patlama yaptığı için bunu sökmedik. Bunun dışında badem fidanlarımız da vardı. Badem fidanlarımızın %90'ından fazlası tutmuş. Birkaç tane değişim yapacağız. Şöyle şurada ektiğimiz, yeni ektiğimiz fidanlardan birini göstereyim. Uç tarafını kestirmedik. Ceviz çok hassas bir fidan, kesildiği zaman şu uç tarafından aşağıya doğru çok fazla kuruma yapıyor. Dikim esnasında geçen sene çok fazla araştırma yapmıştım, nelere dikkat etmeliyiz diye. Evet, bu fidanımızı hemen göstereyim. Şu şekilde aşının yapıldığı yerin 3 parmak boşluk kalması lazım. Gerisini toprağa gömeceğiz. Onun dışında şu aşı bölgesinin yaralı bölge güney tarafa dönmüş olması gerekiyor. Yaranın hızlıca kapanması, hastalıklara karşı korunması için güneş alması gerekiyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekir. Onun dışında diktikten sonra şimdi bunların dibinde kazık yok. Biraz sonra gün içerisinde sağlamca kazık bağlamamız gerekiyor ve kökleri sallanmasın. Başka söylemem gereken, bunları hızlıca tekrar edeyim. Bir, fidanları ekerken üst yapmamaya dikkat edin. Bahar geldiğinde nereden kesilmesi gerekiyorsa kesim vakti, budama vakti, onu oradan kesebilirsiniz. Onun dışında aşı yeri 3 parmak, 4 parmak altından sonra toprağa kadar toprağa gömülmesi gerekiyor ve aşı bölgesi güneye bakması gerekiyor. Ve ayrıca onu da tekrar belirteyim. Bu fidanlarımızı biraz sonra dikeceğiz. Şöyle Alt tarafındaki uzun giden kök kısmını şu şekilde buradan budayabiliriz. Örnek uzunluğumuz ortalama böyle. Ayrıca fidanı veren abimiz şu sakal diyelim, kök uzayan ince köklerini şuralardan şu şekilde kesmemizi tavsiye etti. Onu da yaptığımız zaman büyük olasılık fidanımız güzelce tutacaktır. Can suyu verilmesi önemli. Ve dün bir bilgi daha öğrendim. Bir abimiz köyümüzden yine eken bir abimiz ektiği esnada etrafına arpa ekmiş. Muhtemelen azot döngüsünü sağlayıp fidanın daha kök sistemin daha güzel gelişmesini sağlamak için böyle bir uygulama yaptığını düşünüyorum. Geleneksel usul olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. Böyle köyümüz, bahçemiz bu şekilde. Uğraşıyoruz, emek veriyoruz. İnşallah Allah emeğimizin karşılığını, çalışmalarımızın karşılığını verir. Evet, çalışırken de böyle ateşimizi yaktık. Çayımızı demledik. Şimdi demlenmesini bekliyoruz. Havada soğuk esiyor. Biraz sonra yağmur gelecek. Yağmur gelmeden önce dikim ekim işlemlerimizi bitirmek istiyoruz. Dediğim gibi geçen sene ektiğimiz badem fidanlarımız bunlar. Birçoğu tutmuş. Şurada bir tanesi tutmamış. Aşağıda bir tane daha var. Ve burada cevizimiz var. Bunları ne zaman, nasıl, nereden budanması gerektiğini bilmiyorum. Mesela şuradan aşının altından bir tane fışkın vermiş. Bunu şimdi kesilmesi uygun mu değil mi? Aralık ayındayız. Onu öğreneceğim. Muhtemelen baharda kesilecektir. Şu an dokunmuyorum. Aşının üstünden olan bölümler bu şekilde fışkırmış. İşte tam örneğimiz bu. Geçen sene ektiğimiz fidanın üzeri bu şekilde buradan budanmış ve bu fidanımız buradan başlamış böyle tam buralara kadar inmiş. Yaklaşık 1 metre, 1 metre kadar kuruma yapmış. Kurumanın bittiği yerden bu şekilde filizlerini vermiş. Aşılı fidanımız kendini anca kurtarmış. Birçok noktada aşının olduğu yerden kuruma yapmış ve aşının altından cevizlerimiz bu şekilde sürgün vermiş. Bunları beklemek istemedim. Böyle olan fidanlarımızın çoğu söküldü. Bir tane bıraktım o şekilde. Belki aşılarım ileride diye. Muhtemelen aşılayacağım zaten. Onun dışında hepsi söküldü ve yerine bu şekilde sırık gibi kocaman fidanlarımızı diktik. Bu fidanlarımızı da baharda yeşermeye başladığı zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. boğumdan, 6. boğumun üstüne 7. boğumda budamamız gerektiğini bahsetti. Yine tecrübeli yaşlı bir abimiz. Bu budama işlemi de o şekilde yapılıyor.
Dediğim gibi aşı gözleri mutlaka güneye bakıyor. Şuradan itibaren 3 santim bırakmamız gerekiyordu. Bu yanlış bir uygulama. Bunu göstereyim. Bu şekilde olmayacak. Biraz sonra şurayı biraz daha açıp düzeltmemiz gerekiyor. 3 parmak, 4 parmak kadar bir boşluk olması gerekiyor. Aşıdan sonra aşının altı boş kalması gerekiyor. Evet arkadaşlar, önemli bir husus, çok önemli bir husus. Geçen sene şöyle bir durumla karşılaştık. Birçok ceviz eken abimiz daldırma sisteminden bahsediyor. Biz burayı 1,5 yaklaşık 2 metreye kadar daldırma yaptık, havalandırdık. Sıkışmış eski toprağı yumuşattık. Daha sonra yazın sulama esnasında bu fidanların altında kalan boşluklara fareler hep yuva yapmış. Yuvalama yapan fareler sularken tabi su altında kalınca etrafa saçılıyorlar, kaçışıyorlar. Hep bunlara şahit olduk. Böyle bir sıkıntı oldu. Ayrıca fidanları sulamak biraz zor oldu. Çünkü daldırma sisteminde kepçenin boşluk bıraktığı yerlerde sular 1,5 metre, 1 metre aşağıya direkt inmiş oluyor ve fidanlarımız suya tam erişemedi. Kök sisteminin de bu yüzden gelişmediğini düşünüyorum. Burada bir hata var ama tam çözemedim. Bu daldırma sisteminde bu durumla nasıl baş edilebilir, ne yapılabilir bilmiyorum. Hani biz bu tavsiyelere uyduk, yaptık ama biraz da mağdur olduk. Tarlamızı fareler bastı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Kütahya'nın pınarları akışır, devriyeler kol kol olmuş bakışır. Devriyeler kol kol olmuş bakışır. Asalıya çuha şalvar yakışır. Aman aman Vehbi, öyle böyle olur mu? Ah ben Ölürsem dünya sana darır mı? Aman aman Vehbim, öyle böyle olur mu? Ah ben ölürsem dünya sana darır mı?